Ee, şimdi sıra konaklarda geldi. Ee, konaklardayız. Ee, konaklardan kastı şu: devlet dairesi kavramının tam olarak oturmadığı Tanzimat dönemi. Siyasi ve kültürel hayatında konaklar çok önemli görevler ifa etmiş. Bu dönemde herhangi bir devlet adamının konağı ailesi, ailesiyle birlikte yaşadığı yer olmasının yanı sıra devlet işlerinin de görüşüldüğü resmi bir yer işlevi, iş yeri işlevi taşır. Lebip Efendi, Ahmet Mithat Efendi, Mithat Paşa, Münif Paşa ve Sami Paşa'nın konakları o dönemin ilk akla gelenlerindendir. Bütün bunlarla birlikte dönemin kuşkusuz en önemli kus, konağı Mustafa Reşit Paşa'nınkidir. Ahmet Hamdi Tanpınar on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı tarihinde Reşit Paşa ve dairesi derken ana ve somut mekan olarak Mustafa Reşit Paşa'nın konağına işaret eder. Reşit Paşa ve dairesi. Tanzimat dönemine damgasını vuran Sadık Rıfat Paşa, Nuri Efendi, Sarım Paşa, Ali Paşa, Fuat Paşa. Ali Paşa ile Fuat Paşa'yı hatırladınız değil mi? Ziya Paşa bunlarla çok alıp veremediği var. Ee, hatta Ziya Paşa'nın Rüya diye bir eseri var bilirsiniz. Ee, Londra'da bir parkta otururken onları şikayet eder. Böyle rüya görür gibi sanki Ali Paşa ile Fuat Paşa'yı şiker, e, şikayet edermişçesine yazdığı bir eserdir. Ahmet Vefik Paşa, Ahmet Mithat Paşa, Mahmut Nedim Paşa, Şinasi Ziya Paşa gibi şahsiyetler hep bu dairenin, bu konağın içinde yetişmişlerdir. Kimin? Mustafa Reşit Paşa'nın. Dolayısıyla aynı dünya görüşüne mensup insanların karşılaştıkları, görüştükleri, birbirlerini tanıdıkları ana mekan olmaları bakımından konaklar yenileşmenin mekansal dönüşümüne tanıklık etmeleri bağlamında konak hayatı yeni bir edebiyatın ortaya çıkmasında ilk önemli unsurlardandır. Sami Paşazade Sezai çocukluğunun geçtiği babası Sami Paşa'nın konağını şöyle anlatır. Biraz bilgi verelim. Mesela diyor ki bulunduğum mühit edebi bir inkişafa pek müsaitti. Pederimin evindeydim. Burası adeta bir kervansaraydı. Divan yolundan misafir gelir gibi ta Afganistan'dan, Şiraz'dan, Paris ve Berlin'den kalkıp konağın kapısını çalan olurdu. Ben işte böyle bir evde doğdum, büyüdüm. Evimizde bilhassa pederimin bulunduğu meclislerde ahlaki edebi bahislerden başka hiçbir muhasebe olmazdı. Merhum dostlarını e, intihabda çok müşkil e, pesent davranırdı. Bize de daima en hararetle tavsiye ettiği şey buydu. Şeyh, Sa Şey, Şeyh Sadi'nin fena adamdan ateşten kaçar gibi kaçınız mealindeki mısrasını tekrar eder dururdu gibi gibi bilgilerini verir. Bunu bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda Yeni Türk Edebiyatı'nın kaynaklarını sırasıyla göreceğiz. Görüşürüz.